Ablacığım.
Nazan, nereden çıktın sen? Nasıl haber aldın bu kadar çabuk?
Ay yok vallahi ben şimdi kapıda öğrendim abla. Nasıl şaşırdım. Ay başın sağ olsun ablacığım ya.
Sağ ol.
Ay nasıl böyle oldu bilmiyorum ki ben. Ya daha gencecik de eniştem. Bak Fuat da burada, bir senin elini öpmek istiyor.
Ay, neden geldiniz siz böyle cümbür cemaat, habersiz habersiz böyle durup dururken?
Sonra anlatırım ben sana. Ben şimdi Fuat'ı...
Para istemeye geldin değil mi? Kulağıma bazı şeyler geldi.
Yok abla yani sırası mı şimdi?
Ne şimdi ne de sonra Nazan. Babam sağlığında malları paylaştırdı. Bitti, gitti. Ya nasıl becerdi o hayırsız herif o kadar malı mülkü batırmayı Nazan? Ya Allah aşkına ha?
Abla her şeye aciz geldi. Her şeye. Kendisi de ortadan kayboldu. Biz de böyle kala kaldık ortada Fuat'la.
Ya insan aynı hatayı kaç kere yapar ha? Ya delireceğim vallahi. Hadi bir posta batırdı. Ya sen kendi ellerinle kendi üzerine olan malları tekrar tekrar niye veriyorsun adama? Ya Nazan Allah aşkına. Ya sokaktan kalacak hale geleceği kadar aklın neredeydi be sersem ha?
Ya işte kendini kurtarsın diye öyle yaptım. Ama elini neye atsa batırdı. Biz de böyle oğlumla tığ temel kaldık ortada.
Bugün benim kocam öldü. Bizim konuştuğumuz şeylere bak. Bir senin derdin eksikti bugün Nazan, bir sen eksiktin.
Bağırtınız ta içerilere kadar geliyor. Ölü evi burası. Oğlum boylu boyunca yatıyor. Kavga etmenin sırası mı?
Ay hayır ya abla bir bilsen başıma gelenleri.
Ben sizin odanızı hazırlattım. Candan Hanım da iyi değil zaten.
Kız kayıp, hiçbir yerde bulunamıyor.
Hiç merak edemeyeceğim şimdi kızımızı Valide Hanım.
Mine mi kayıp?
Hayır Nazancığım. Kocamın başka bir hanımdan olan kızı kayıp.
Ne?
O Hayriye Hanımcığım o şeydeydi, kapıdaydı. Ben bu kargaşada içeri girmesin diye yani aileden olmayanlar...
Allahümme sabiri.
Nasıl yani şimdi eniştemin metresi mi varmış? Bir de çocuk mu yapmış ondan?
Öyleymiş vallahi. Biz de bugün tanıştık kendisiyle.
Ay inanamıyorum ya, gerçekten inanamıyorum. Adam öldüğü dakikada damladılar mı yani? Ay insanlara bak ya. Ay para kopartmak için artık ne yapacaklarını şaşırdılar. Yalan bence, ben kesinlikle inanmam.
Adam yüzümüze söyledi Nazan. Ölmeden önce apar topar getirtti kızı. Burada sizinle yaşayacak artık dedi. Ne yalanı? Yalanı mı kalmış bunun?
Ayol neler olmuş.
Nazan, ya benim sinirim zıplamış durumda zaten, lütfen. Odana git, sonra konuşuruz sizin durumunuzu. Hadi Nazan, hadi lütfen Nazan, hadi.
Benim kocamı aşağıladı yıllarca. Kazığın en büyüğünü kendi yemiş ayol. Allah'ın sopası yok ablacığım. Vah vah vah.
Hayır. Hayır, kötü hiçbir şey yok. Suzan da iyi. Fettah da iyi. Kötü bir şey yok.
Gülizar bak, o kadının barına gitmeyeceksin tamam mı? Bak beni siz yolda bir yerde bırakın, alın şu arabayı basın gidin uzağa ya. Tamam biz haberleşiriz, buluşuruz Gülizar.
Korkacak bir şey yok. Suzan da iyi. Fettah da iyi. Hayır. Aa, korkmuyorum. Tamam. Uyu. Uyu.
Ya bu koku beni öldürecek ya. Vallahi billahi. Ha ya kurban sende şarj aleti var mıdır?
He vardır. Öyle birkaç çeşit bulunduruyorum, nasıl olsun?
Ha ya şuna hele bir bak hangisi uyuyorsa ben şunu hemen bir takayım ya.
Ya git işine arkadaş. İşim gücüm yok. Gece gece bir de seninle mi uğraşacağım?
Allah Allah vardır dedin. Ya beni merak ederler ya. Benim bu telefonu açmam lazım. Ulan Şerif var ya bir karış toprağın olmasın be. Ya bu nasıl bir giysidir ya? Ya başım her tarafım açıkta. Bu nedir ya? Ey Allah'ım.
Selam. Al bakalım. Temiz çalıştım. Korkma, yüzün gözün morarmayacak.
Nasıl minnettarım sana Teksoy, nasıl anlatamam.
Vallahi güzelim, yani Gülizar'ın yerine en baştan okusaydın bu kadar canın yanmayacaktı ya. Of, kim bilir şimdi Şerif senin için ne eziyetler planlıyordur. O benim kadar vicdanlı da değil biliyorsun.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu vicdanlı. Vicdanlı olmak kim siz kim be?
Ulan seni...
Vursana vur, vur, vur. Vur canımı mı alacaksın? Al, al canımı al. Gülizar'ı o şeref pisliğine yem edeceğime bu hamam böceği yuvasında ölürüm daha iyi.
Ama vallahi kalbimi kırıyorsun Suzan. Abla. Bir tane bile hamam böceği bulamazsın bu odada. İzmir'e ilk geldiğimde aylarca bu odada kalmıştım. Çok anılarım var burada. O yüzden kimseye laf ettirmem.
Sonra ne oldu da anan yaşındaki Şerif'in koynuna transfer oldu? Para pul tatlı geldi ha?
Suzan, kendini öldürtmeye çalışıyorsun biliyorum. Ama senin canını almayacağım. Canını almayacağım Gülizar'ın yerini bana söyleyene kadar. Hem çok güzel oluyorsun lan sen korkunca. Ha? Korksan ha. Vallahi bak. İyi sen bilirsin. Benim için hava hoş. Ben beklerim. Ya Gülizar'ın yerini söylersin ya da burada çürür gidersin. Hadi iyi eğlenceler. Ha bu arada. Fettahçığım elimizde zaten biliyorsun. Onunla bizzat kendim ilgileniyorum. Şu hastaneden çıksın hayırlısıyla. Sonra hop Gülizar avcumun içinde.
Fettah da sana öterdi çünkü. Yer miyim ben bu sübyan numaralarını?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.